Her şeyin başı sağlık parolasıyla çıktığımız bu yolda son dört buçuk yılda yüz yirmi beş bin kişiye ücretsiz sağlık hizmeti verdik. İki sağlık evi ve dört diş polikliniğimizde sunduğumuz ücretsiz ve kaliteli sağlık hizmetleriyle vatandaşlarımıza şifa olduk. Temel klinik uygulamalarından diş tedavisine, hasta nakilden evde bakım hizmetlerimize kadar pek çok alanda Bayraklıların yanında olduk. Bu süreçte dokuz bin ihtiyaç sahibi için hasta nakil hizmeti sunduk. altmış beş bin sekiz yüz beş yurttaşımızın diş tedavisini gerçekleştirdik. Poliklinik hizmetlerinden on yedi bin kişi faydalandı ve doktorlarımız evlerinden çıkamayan yedi bin vatandaşımızı evlerinde ziyaret etti. İyi günde de kötü günde de vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Belediyenin bu hizmetinden oldukça memnunum ben. Herkese de tavsiye ediyorum zaten, söylüyorum. Zaten mahallenin de bilgisi var yani bu çok güzel bir uygulama olduğundan kendi evimiz gibi sağlık ocağından faydalanıyoruz.
Bayraklı Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak Bayraklı'da ikamet eden vatandaşlarımıza altı poliklinik, yedi diş hekimi ile ücretsiz ağız diş sağlığı hizmeti vermekteyiz. Siz değerli vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Biz Bayraklı'da büyük bir aileyiz.